Arkadaşlar tekrardan herkese merhabalar. Bir önceki videomda Windows sekiz nokta bir kurulumunu yapmıştık. Tekrardan VMware Workstation Pro'yu çalıştıralım. Teknoloji adı altında oluşturmuştuk. Başlatalım. Şunu da no diyelim. Ne demiştik? Şu tuşa bastığımızda tam ekran oluyor. Hemen bunu tam ekran yapalım. Bunu da kullandık zaten. Şimdi arkadaşlar ilk başta şunu tam ekrandan tekrardan çıkartalım. Ben size hazır dosyalarını vereceğim M I R dört için. Şöyle yapalım. Şurada üç tane setup'ımız var. Şunu tutuyorum ve buraya atıyorum. İlk başta Chrome'u kurmak istiyorum. Chrome'u bir kuralım. Chrome kuruldu. Hemen şunları geçelim. Atla diyelim. Atla diyelim ve varsayılan olarak ayarlayalım arkadaşlar. Buradan da hayır dedik mi tamamdır. Şimdi M I R dörde hangi hesabınızla girecekseniz, yani Google, Apple ya da Facebook hesabıyla kayıt olmamız gerekiyordu ya. Oradan bir oturum açmamız gerekiyor. Facebook olarak açalım. Ee, Facebook'la giriş. Ben Facebook üzerinden giriş yapacağım şu anda. Onun için de Facebook kullanacağım. Tamam. Şu anda girişimi yaptım Facebook hesabına. Şimdi arkadaşlar NordVPN'i kurmak istiyorum. Ee, V P N üzerinden yapacağız bunu. Çünkü aynı I P üzerinden birden fazla hesaba girdiğinizde oyun sizi banlıyor arkadaşlar. Bunun için de ben bilgisayara M I R dördü kesinlikle kurmadım kendi bilgisayarıma. Yani, e, bilgisayarımda oyunu hiçbir zaman çalıştırmıyorum. Sadece emülatörler üzerinden oyunu çalıştırıyorum. Emülatör dediğimde şu V M V R işte. Burada da NordVPN kullanıyorum. Her bir hesap için farklı V P N kullanıyorum arkadaşlar. Yani farklı I P adresi kullanıyorum. Next diyorum, next diyorum ve bunun kurulumunu yapıyorum. E, bu NordVPN şundan dolayı önemli. Başka V P N'lerde böyle mi bilmiyorum ama, e, Microsoft Network'leri kuruyor. dört nokta sekiz ve üç nokta beş bizim işimize yarıyor arkadaşlar. Bakın bunları kuruyor. Bunlar olmadan maalesef ki M I R dört çalışmıyor. Burada bir hata çıkıyor arkadaşlar. Burada yoksa'ya basabilirsiniz. Belki sizin bilgisayarınızda çıkmaz. Yoksa'ya basmanız gerekiyor. Şunun içine atalım. E, bu dosyanın linkini de videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Yine böyle güvenlik uyarılarına yükle tuşuna basarak devam ediyoruz. Bilgisayarı yeniden başlatmamız istiyor. Finish'e bastığımızda başlatacaktır. Tabii ki sanal makineyi başlatacak.
Tekrardan açıldı bilgisayarımız. Şimdi de arkadaşlar M I R dört exe'yi buraya atabiliriz. Tabii ki ekrana birkaç kere tıklayalım. Ya da bekleyince mi düzeliyor? Şunun düzelme şeyini tam anlamadım ama bak şu anda atmama izin vermiyor. Birazdan izin verecektir. Şöyle yapalım, yenile yapalım. Aynen yenile yaptım, düzeldi. Attım buraya arkadaşlar. Ve bunu da kuruyorum. Evet'e bastım. Onayladım. Devam dedim. Devam dedim ve tekrardan devam diyorum. Finish dedim. Şu anda artık M I R dört oyunun launcher'ını kurdu. Artık bunlarla işimiz yok. Şununla da yok. Şununla da yok. Bunlar setup'lar. Evet. Arkadaşlar şimdi oyunu başlatmadan önce ilk başta, e, V P N'imizi kurmamız gerekiyor. Hangi V P N'i kullanırsanız kullanın. Ona karışmıyorum. Benim NordVPN'de premium üyeliğim var. Yani satın aldım. Ondan dolayı bunu kullanacağım. İlk başta Chrome'a girelim. Chrome'dan tekrardan Facebook'u açalım. Burası önemli çünkü V P N'i değiştirdiğimizde oyundan Facebook hesabımıza bağlanmaya çalıştığımızda bir hata verebilir. Ee, Chrome'u kapatmıyorum. Küçültüyorum sadece. Burada çalışsın o. NordVPN'i de açalım. Arkadaşlar ben şimdi NordVPN hesabıma giriş yapacağım. Giriş yaptıktan sonra da videoyu devam ettireceğim. Şu anda hesabıma girmiş oldum arkadaşlar. Ee, buradan mesela bir tane V P N seçeceğim. Nereyi seçelim? Avustralya seçelim. Bundan sonra bu hesapta sürekli Avustralya'dan giriş yapacağım. Bir bilgisayardan iki tane oyun kullanabileceğimiz için de, e, bundan dolayı iki tane hesapta Avustralya kullanacağım arkadaşlar. İki tane hesaptan baş mesela dört hesap kullanacaksam ikisinde Avustralya, ikisinde de mesela Belçika kullanacağım. Bu şekilde gideceğiz. Avustralya'dan devam edelim. Bunu da kapatalım. Facebook açık kalsın. M I R dört oyunumuzu kuralım arkadaşlar. Bakın V P N açıkken kuruyorum. Herhangi bir sıkıntı olmaması açısından. Tabii ki yüzde yüz ban yememe garantisi yok. Ben bunu kullanıyorum bir süredir ve banlanmadım arkadaşlar. Kesinlikle dediğim gibi bilgisayarımda oyun yüklü değil. Ya burada gözüktüğüne bakmayın. Buraya şey yapmak için, dosyalarını kopyalamak için şey yaptım. Bilgisayarımda oyun yüklü değil arkadaşlar. Yine bunu yüklememizi istiyor. Özelliği indir ve yükle diyorum. Arkadaşlar bunu beklemeniz gerekmiyor. Bu Windows'un kendi indirdiği şey. Şuna tıklayalım. Yine devam edelim. Launcher'ı başlatması gerekiyor şu anda. Evet. Oyunun launcher'ı bu. Artık bunu tam ekran yapalım. Şöyle tıklayalım şuraya.
Launcher'ımız bu arkadaşlar. Buradaki install tuşuna basıyorum. İndirmeyi yapsın. Şu anda kurulum oldu. Ee, burada Game bir, Game iki seçebiliyorsunuz. Tabii ki Game biri seçeceğiz ilk başta. Game ikiyi buraya eklemeyeceğim ben. Ee, çünkü ayrı bir sanal makine oluşturup iki hesabı kullanmak çok daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Ee, onu da baştan söyleyeyim. Yani iki hesap için bir tane sanal makinede kullanmıyorum. Her sanal makinede birer tane hesap kullanıyorum. Çoklu hesap kullanırken bu sizin faydanıza olacaktır. Tabii ki yine size kalmış bir durum. V P N'imiz aktif. Kapatalım şöyle. Burası birazdan gelecek ve yaklaşık altı gigabaytlık bir indirme yapacak arkadaşlar. Evet, oyunumuz şu anda açılıyor. Buradan sesi kapatıyorum ben arkadaşlar. Size kalmış bir durum. Şunu tıklayıp kapatalım. Start Game dediğinizde indirme isteyecektir beş gigabaytlık. Onaylıyorum ve indirme başlıyor arkadaşlar. Bu indirmeyi tamamlasın. İndirme tamamlandıktan sonra hesap oluşturma kısmını da göstereceğim ve videoyu sonlandıracağım. Evet, indirme tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bize Google, Apple ya da Facebook hesabımızı soruyor. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ee, M I R dördün eğitim videolarını da bir sonraki videodan itibaren başlayacağım arkadaşlar. Takipte kalabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.